Aşağıda bazı orbital türlerinin L ve M L, yani açısal momentum kuantum ve manyetik kuantum sayının değerleri verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi açısal momentum kuantum sayısının değeri sıfır, bir, iki, üç olabilir. L'si sıfır ise S orbitali, L'si bir ise P orbitali, L'si iki ise D orbitali, L'si üç ise F orbitalidir diyebiliriz. Orbital türümüz S P D F. E, açısal momentum kuantum sayımı sıfır, bir, iki, üç şeklinde verilmiş. Manyetik kuantum sayılarının değerleri de artı L ile eksi L arasındadır diyebiliriz. Bu değerler dahildir. sıfır artı bir ile eksi bir arasında olacak. Artı iki ile eksi iki arasında olacak. Artı üç ile eksi üç arasında olacak. Bu değerleri sağlayan tüm şıklar doğrudur diyebiliriz. Cevabımız bir, iki, üç, dört yani E seçeneğidir diyebiliriz. <clears throat> Artı iki değerlikli iyon elektron dağılımı verilmiş. X elementi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. Artı iki yüklü iyon elektron dağılımında iki, dört, on, on iki, on sekiz, yirmi yedi, iki de burada yirmi dokuz. yirmi dokuz ve yirmi dört olan elementlere dikkat edeceğiz. Çünkü bunlarda özel bir durum var. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, yirmi dokuz tane elektron olacak. dört S bir, üç D onla sonlanacak. Bu bakır elementidir. Bakır elementinin elektron dağılımı üç D onla biter. Küresel simetri özelliği gösterir diyebiliriz. Dördüncü periyottadır demiş. Şimdi en büyük baş kuantum sayısı neyse e, periyot numarası da odur. A seçeneğimiz doğrudur. B grubu elementidir. D ile bittiği zaman hemen B grubunu yapıştırabiliriz. Temel hal elektron dağılımı ki bu yazdığım elektron dağılımı üç D on ile bitmiş. C seçeneğimiz de doğrudur. Geçiş elementidir demiş. E, B gruplarına aynı zamanda geçiş elementi diyoruz. S orbitallerinde toplam sekiz elektron vardır demiş. Sayalım. iki elektron burada, iki elektron burada dört, iki elektron burada altı, bir elektron da burada. Toplamda yedi elektron bulunur. Yanlış cevabımız E şıkkıdır diyebiliriz. Üçüncü soruya bakalım. Bir atomun son katmanında bulunan orbital tam dolu veya yarı dolu ise atom küresel simetrik özellik kazanır.
Periyodik sistemde bir elementin küresel simetrik özellik kazanması için aşağıdakilerden hangisi tek başına yeterli değildir demiş. Birinci periyotta iki tane element var. Birinci periyotlardaki elementlerden bir tanesi hidrojen bir S bir. Diğeri de helyum bir S iki. Ya tam dolu ya da yarı dolu olacağı için son orbitali A şıkkı doğrudur. F bloğunda bulunması, şimdi F birden F on dörde kadar değer alır. Sadece iki değerde F yedi ve F on dörtte küresel simetri özelliği göstereceği için B seçeneği tek başına yeterli değildir. beş A grubunda bulunan bir elementin elektron dağılımı N S iki N P üç ile biteceği için e, son orbitali, şuradaki p orbitalin hepsi yarı dolu olacağından dolayı küresel simetri özelliği gösterir diyebiliriz. S bloğunda bulunan elementler ya, ya S bir ile ya da S iki ile biteceği için S'in de tek orbital olmasından dolayı ya tam dolu ya yarı doludur. Atom numarası yirmi dört olan elementin de elektron dizilimi bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir, üç D beş ile sonlanacağı için son orbitalimiz tam yarı dolu olduğundan dolayı özel bir durumdur. dört S iki dolmadan bir elektron üç D'ye geçer. O yüzden dolayı E seçeneği de doğrudur diyebiliriz. Yani E seçeneği tek başına yeterlidir. Cevabımız B seçeneğidir diyebiliriz. Hemen diğer soruyla devam edelim. Dördüncü soruyla. Fotoğrafçılıkta hareketli cisimlerin fotoğrafını çekmek için iki yöntem vardır. Bunlardan biri nesnenin dondurulduğunu kısa anlık pozlama, diğeri ise cismin hareketinin hızının yansıdığı uzun pozlamadır. Fotoğraf kısa pozlanırsa cismin yeri hakkında bilgi edinilirken hızı hakkında bilgi edinilemez. Fotoğraf uzun pozlanırsa cismin hızı hakkında bilgi edinilir fakat yeri kesin olarak tespit edilemez. Yukarıdaki şeyden biz Heisenberg'in Heisenberg'in belirsizlik ilkesini çıkartacağız. Heisenberg belirsizlik ilkesi der ki bir elektronun yeri ve hızı aynı anda tespit edilemez. Hızı biliniyorsa yeri, yeri biliniyorsa hızı tespit edilemez der. Elektronla hareketli olduğu için yeri ve hızı aynı anda tespit edilemez der Heisenberg. Elektronlar yörüngelerde dairesel olarak hareket eder demiş. Şimdi burada dairesel Heisenberg'in böyle bir ifadesi yok. O yüzden ikinci öncül yanlıştır. Temel haldeki atom enerji verirse uyarılmış hale geçer. Ya ifade doğru ama Heisenberg bunu söylememiştir. O yüzden dolayı dördüncü seçen, dördüncü sorunun cevabı A seçeneğidir diyebiliriz.
Evet. Kuantum sayıları orbitallerin ve orbitalde yer alan elektronun belirlenmesinde kullanılır. Başlıca kuantum sayıları şunlardır demiş. Baş kuantum sayısı N, açısal momentum kuantum sayısı L, manyetik kuantum sayısı M L ise hangisine sahip olamaz? ÖSYM'nin çok sevdiği sorulardan bir tanesi de bu. Sahip olamaz demiş. Şimdi baş kuantum sayısı dört ise bunun üç tane olasılığı var. E, düzeltiyorum, dört tane olasılığı var. üç ise üç, iki ise iki, bir ise bir, üç ise üç tane olasılığımız, üç ise e, üç tane olasılığımız var. Bu orbitaller sırasıyla S orbitali, P orbitali, D orbitali ve F orbitali. F orbitalinin açısal momentum kuantum sayısı sıfır, bir, iki, üç dediğimizde sıfır ise S, bir ise P, iki ise D, üç ise F orbitali. üç olma şansı var mı? Baş kuantum sayısı dört ise üç olma kuantum, üç olma şansı var. Bu üç ise artı üç ile eksi üç değerler arasında alabilir. A seçeneğimiz doğrudur. Bu beşinci soruydu galiba. Evet, beşinci soru. Ee, baş kuantum sayımız üç ise S, P ve D orbitalleri olabilir. P'nin L değeri bir, yani en fazla iki olabilir. Açısal momentum kuantum sayısı da artı L ile eksi L arasında olacağı için B seçeneği de olur. C'ye bakalım. Baş kuantum sayısı iki tane olasılığımız var. Ya S ya da P olmak zorunda. S ise sıfır, P ise bir. Buraya sıfır ya da bir yazacak. bir yazmış. bir yazdığına göre manyetik kuantum sayısı da artı bir ile eksi bir arasında olmak zorunda. bir yazdıysa tek bir olasılık var. S orbitali. S orbitalinin L değeri sıfır. Manyetik kuantum sayısı da artı L ile eksi L arasında olacağı için D şıkkı da doğru. O zaman olamayacağı şık E şıkkı o zaman. Bunun üç tane olasılığı var. S orbitali, P orbitali, D orbitali. D orbitali ise açısal momentum kuantum sayımız en fazla iki olur. üç olamaz. üç dördüncü kuantum sayısına başlayacağı için E şıkkı olamaz diyebiliriz. Evet. Kuantum sayılarla ilgili bir oyun tasarlanıyormuş. Kuant, e, oyun dört adet kutu ve kutu renkli içerisindeki şekildeki renkli kutu, e, toplardan oluşuyor. Kutu numaraları baş kuantum sayısını, renkli toplar açısal momentum kuantum sayısını, topun üzerindeki yer alan sayısı manyetik kuantum sayısını göstermekteymiş. Renkli toplar kutu numaraları baş kuantum sayısını, şunlar baş kuantum sayısını, renkli toplar açısal momentum kuantum sayısını yani L değerini, Topun üzerinde yer alan sayı ise manyetik kuantum sayısını geliyormuş. Benim anladığım kadarıyla şöyle. Sarıyla gösterilenler S orbitali, üç tane orbitali bulunan P orbitali, şu maviyle gösterilenler P orbitali, kırmızıyla gösterilenler sarı P, sarı S, mavi P, kırmızı D, beyazla gösterilenler de F orbitalidir diyebiliriz. Örneğin üçüncü kutudan üzerinde eksi bir yazan kırmızı top çekilirse baş kuantum sayısı üç, açısal momentum kuantum sayısı iki, manyetik kuantum sayısı eksi bir olan D orbit, orbital türü D olur demiş. Hemen şöyle çekelim. Demiş ki buna göre dört numaralı kutudan, yani baş kuantum sayısı dörtten üzerinde iki yazan üzerinde iki yazan beyaz top çekilirse, üzerinde iki yazan beyaz top hangisiydi? F orbitali çekilecek olursa orbital türünde bulduk. Orbital türünde bulduk. Açısal momentum kuantum sayısı daha demin çizmiştim. Gene çizeyim. L değeri sıfır, bir, iki, üç ise e, F orbitalinin açısal momentum kuantum sayısının değeri S, P, D ve F, yani üç olmalıydı. Burada iki demiş açısal momentum kuantum sayısına. O yüzden ikinci öncül yanlıştır. Cevabımız D şıkkıdır diyebiliriz. Evet. Yedinci soruya bakalım. Elementlerin elektron dizilimlerini öğrenmek, öğrencilerin öğretmek isteyen kimya öğretmeni şöyle bir etkinlik tasarlanıyor. S orbitalinde elektron sayısı sayısı kadar yerinde sayılır. P orbitalinde elektron sayısı kadar ileri yönde adım atılır. D orbitalinde elektron sayısı kadar geri yönde adım atılır. Elektron dizilimine göre başlangıçtan altı adım ileri yönde uzaklaşmıştır diyor. S orbitali şöyle olmuş o zaman. S orbitalinde yerinde sayıyoruz. iki elektron var. P orbitalinde ileri yönde altı adım atıyoruz. bir, altı elektron olduğu için altı adım attık. Buna göre başlangıçtan beş adım ileri yönde uzaklaşmak isteyen bir elektron diziliminin son terimi nasıl olur demiş. Şimdi bakalım bir S iki, iki S iki bunlar da yerinde saydık. iki P altı, altı adım ileri. üç S iki, üç P beş. Şimdi altı adım ileri, beş adım da ileri burada gideceğiz. Toplam on bir adım ileri gittik. beş tane adım ileri gitmemiz isteniyor. O zaman birinci öncül gitti. Şimdi iki P altı, üç P altıda ileri yönde gittik. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir. altı burada, altı burada. Toplamda on iki adım ileri gittik. Bizden beş adım istiyor. Şimdi buraya bakalım. bir S iki, iki S iki. Birinci ve ikinci öncüller olmayacak. O zaman cevabımız çıktı. Gene de bir bakalım. iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D yedi. D orbitalindeki elektron sayısı geri yönde adım atacağız. altı, altı daha on iki. yedi tane çıkarttık. beş tane adım ileri yönde gitmiş olduk. Üçüncü öncül oldu. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, dört P üç. Toplamda altı, altı, on iki, on beş adım ilerledik. on adım da geri geldik. Toplamda beş adım ilerlemiş olduk. Cevabımız üç ve dört, yani D seçeneği olur diyebiliriz. sekizinci soruyu da çözeyim. Sonra bunları internete yükleyeceğim. Temel halde bir atomun orbital dağılımı üçte dört ve üçte dokuza bitemez. Birisi kromdur, birisi bakırdır. Küresel simetri özelliği kazanmak için dört S orbitalindeki bir elektron kendiliğinden üç D orbitaline geçer. Grafik X atomunun üçüncü ve dördüncü üçüncü ve dördüncü katman ve alt katmanlarındaki enerji düzeyleri gösterilmiştir. Buna göre şimdi dört S bir üç D on ile bitiyor ise dört S bir üç D on ile bitiyorsa bu atomun elektron dizilimi uyarılmış uyarılmış olamaz. Çünkü temel hal elektron dizilimi diyor. Temel hal elektron diziliminde böyle bir şey söz konusu değildir. Birinci öncülümüz yanlış. X atomun temel hal elektron diziliminde manyetik kuantum sayısı M L artı bir olan toplam altı elektron vardır demiş. Yazalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir, üç D on olacak. Manyetik kuantum sayısı bir olan orbitaller P ve D orbitalleridir. S'nin manyetik kuantum sayısının değeri sıfırdır. Bunlar tamamen dolu. Önce yarımşar dolu, daha sonra tam dolu hale getireceğiz. Şimdi bu orbitallerden, bu orbitallerin içerisinde sadece bir tanesi artı bir. İstediğiniz, istediğinizi seçebilirsiniz burada. iki, dört, iki de burada toplamda altı elektron vardır diyebiliriz. L sıfır, L'si sıfır ise hangi orbitaldi? Tabii ki S, P, D ve F. L'si sıfır ise S orbitalidir. S orbitalinde iki, dört, altı, bir de burada toplamda yedi tane elektron vardır diyebiliriz. sekiz tane demiş. Yanlıştır. Bize de yanlışlıkları sorduğu için cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz. Diğer sorularla devam edeceğim.